ÖSYM şifresini unuttum. ÖSYM AİS şifreni unuttuysan yapman gerekenler: https://ais.osym.gov.tr sayfasına git. Şifremi unuttum bağlantısına tıkla. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, doğum tarihi ve ekrandaki güvenlik kodunu yaz. Güvenlik sorusunu doğru cevapla. Örneğin anne adı, baba adı, öğretmen adı ve benzeri. Doğru yanıtlarsan yeni şifre oluşturabileceğin ekran açılır. En az 8 karakterden oluşan, büyük küçük harf ve rakam içeren güçlü bir şifre belirle. Güvenlik sorusunu hatırlamıyorsan ya da yanlış giriyorsan nüfus cüzdanın veya pasaportunla en yakın ÖSYM sınav koordinatörlüğü, yetkili başvuru merkezi ya da bölge temsilciliğine giderek yeni şifre alman gerekir. Ücretli olabilir. Alternatif olarak e-Devlet şifren varsa AİS ana sayfasından e-Devlet ile giriş yaparak AİS şifresi kullanmadan sisteme erişebilirsin. Telefonla şifre sıfırlama yok. Yalnızca bu yöntemler geçerlidir. Sorun yaşarsan hafta içi 8.30 ile 5.30 arası 444 67 96 ÖSYM çağrı merkezini arayabilirsin. Bunları yaparsan şifreni sıfırlayabilir veya sisteme erişim sağlayabilirsin. ÖSYM için öncelikle ais.osym.gov.tr adresine git. Tarayıcının Chrome veya Edge olduğuna emin ol. Çünkü ÖSYM sadece bu ikisini destekliyor. Çerezleri etkinleştir. Aksi halde site doğru çalışmayabilir. Şifremi unuttum bağlantısına tıkla. Giriş ekranında yer alan şifremi unuttum linkini seç. Bu bölüm doğrudan şifre sıfırlama sayfasına götürür. Kimlik bilgilerini gir. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranı ve doğum tarihini gün, ay, yıl formatına doğru şekilde yaz. Ardından ekranda görünen güvenlik kodunu gir. İstersen yenile diyerek daha anlaşılır bir kod isteyebilirsin. Şifre oluştururken senin belirlediğin güvenlik sorusuna ait cevabı doğru yazmalısın. Örneğin anne kızlık soyadı, ilk öğretmen adı, çocukluk şehir adı gibi. Doğru yazarsan sistem yeni şifre belirlemen için otomatik ekrana yönlendirir. Sistem sana yeni şifre belirle sayfasını açar. Şifre en az 8 karakter, büyük harf, küçük harf, rakam içermeli ve mümkünse özel karakterler de ekle. Yeni şifreyi iki kez yazman istenir. Tamamla dediğinde artık yeni şifren aktif hale gelebilir. E-Devlet şifren var ise e-Devlet ile giriş seçeneğini kullanabilirsin. Bu güvenlik sorusu gerekmeden sisteme erişimini sağlar. E-Devlet kapısı ya da mobil imza, elektronik imza, Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı ya da internet bankacılığı gibi dijital kimlik yöntemleriyle de giriş yapılabiliyor.
Eğer güvenlik sorusunun cevabını hatırlamıyorsan veya yanlış giriyorsan sistem sıfırlamayı tamamlamana izin vermez. Bu durumda çözüm olarak bizzat başvuru yapman gerekir. En yakın ÖSYM sınav koordinatörlüğü veya ÖSYM yetkili başvuru merkezine nüfus cüzdanının veya pasaportunla gitmen gerekir. Çoğu kaynak hatırlıyor ki bu işlem çoğu zaman ücreti 5 TL falan. Başvuru merkezinde kimlik belgelerini göster. Yetkili görevlisi yeni bir şifre oluşturur. Bu hizmet için bazı kaynaklar ücretsiz diyor ama bazı ücretli olabiliyor diyor. Tam olarak ücreti belirli olmasa da genelde 5 ile 50, 60, 70 civarı olduğu söyleniyor. Belgeyi alır almaz sistemde yeniden giriş yapabilir ve istersen şifre değiştirme ekranından yeni, güçlü bir şifre belirleyebilirsin. Hafta içi 8.30 ile 5.30 arası 444 67 96 numaralı ÖSYM çağrı merkezini arayarak adımlar hakkında bilgi alabilirsin. Sistemsel bir sıkıntı varsa, örneğin yoğunluk nedeniyle beklenmeyen hata oluştu türü uyarılar alıyorsan çağrı merkez hangi alternatif yollara yönlendireceğini söyler. Özellikle sınav başvurusu periyotlarında ais.osym.gov.tr yoğunlaşır ve yavaş çalışabilir veya hata verebilir. Bazı kullanıcılar özellikle 11 Haziran 2025'te mobil uygulama üzerinden daha rahat giriş yapabildiğini belirtmişler. Böyle bir durumda kısa bir süre bekleyip tekrar denemeli, mümkünse mobil uygulamayı da kontrol etmelisin. Zaten sisteme giriş yapabiliyorsan profil sayfasından şifre değiştir bölümüne gir ve eski şifren ile güvenlik sorusunun cevabını girerek yeni şifreni belirle. Bu işlem de aynen unutma durumundaki benzerdir ama ekran eskiden tanımlı soruya verilecek cevap ve yeni şifre değişikliği sürecidir. E-Devlet ile kayıtlıysan sisteme girişte e-Devlet ile kayıt ol seçeneğini tercih edebilirsin. Bu yol yeni yetki gerektirir ama başvuru merkezine gitmeden tüm işlemleri online halleder. E-Devlet üzerinden PMS'ye giriş zaten sağlıyorsa aynı kimlikte AIS'e de erişim sağlanabilir. Online şifremi unut. Özetle şifre sıfırlama yollarını anlatayım. Online olarak şifremi unuttum. Kimlik, CapData'ya gir, güvenlik sorusuna cevap ver, yeni şifre belirle. Oldu bitti. Alternatif olarak e-Devlet ile giriş yap. Güvenlik sorusu olmadan. Şahsen yapmak istiyorsan, güvenlik sorusunu unuttuysan ÖSYM başvuru merkezine, koordinatörlüğüne, kimliğine git, yeni şifre talep et. Ya da en basitinden telefon desteğiyle 444 67 96 çağrı merkezini ara ve bilgi al. En az 8 karakter, büyük küçük harf, rakam, mümkünse özel karakter içerecek bir şifre oluştur. Başka hesaplarda kullanılan şifreler asla olmasın. Güvenlik için bunlar gerekli. Lütfen dikkat edin. Güvenli bir yerde sakla. Unutursan buraya kadar anlattığım adımları baştan dinle, tekrardan yap.
Önüne çıkabilecek sorunlar ve çözümlerini anlatayım biraz. CAPTCHA okunamıyor olabilir. Yenile butonunu kullan ve yenile. Güvenlik sorusu hatalı diyebilir. Tekrar dene, yoksa şahsen merkeze git. Site hata veriyor olabilir. Yoğunluk olabilir, doğaldır böyle şeyler. Farklı bir tarayıcı ya da mobil uygulama dene. E-Devlet girişi çalışmıyorsa başka tarayıcı. E-Devlet şifreni aktif mi kontrol et. Gerekirse çağrı merkezini ara. Tarayıcı desteklenmiyor. Chrome, Edge gibi şeyler kullanabilirsin. Büyük ihtimal Mac'teki Safari'de çalışıyordur. Güncel sürümü olduğundan emin ol ve giriş yapabildiğini yaptığın tarayıcıdan gir. İnsanların sıkça yaptığı hatalar şu şekilde. Yanlış güvenlik sorusu cevabı giriyorlar. Eski başka tarayıcı kullanıyorlar. CAPTCHA'yı yanlış giriliyor. E-Devlet yönteminin kullanılmaması, şahsi başvuru sırasında diyaloğu aceleye getirmek, belge eksikliği yapmak, site yoğunluğu nedeniyle zaman kaybı yaşamak, sınav sürecine denk gelmesi normal yani. Bunun için önerilerim şunlardır. Yoğun dönemlerde sisteme mobil uygulama ya da e-devlet ile giriş yapmayı dene. Çağrı merkezini aramak yerine bu adımların üzerinden gitmek süreci hızlandırır. Başvuru merkezine gitmeden önce telefonla arayıp randevu veya durum teyidi alabilirsin. O da senin zaman kaybından korur. Bugün 11 Haziran 2025 itibariyle yapılan haberlerde bugünkü yoğunluk nedeniyle bazı kullanıcılar beklenmeyen hata oluştuğu uyarısı almış. Mobil uygulamada yoğunluk biraz daha düşük gözleniyor. Orayı tercih ederek geçici çözüm sağlayabilirsin. Genelde çoğu kişi bilgisayardan giriyor demek ki mobilde daha az yoğunluk var. Sen taktiği çöz ve mobilden giriş yap. Sosyal medya, forumlar gibi sitelere bakarsan e-devlet girişiyle ilgili benzer sorunlar var mı kontrol edebilirsin. Örneğin internette bazı kullanıcılar forumlarda e-devlet ile AİS'e giriş yaparken sorun yaşadıklarını paylaşmış. Bunları senin için okudum ve öğrendim. Bu yüzden bu tür durumlarla birkaç saat bekleyip tekrar denemek çözüm olabilir. Sakin ol. Sonuç olarak bu videomu izlediğin için teşekkür ediyorum. ÖSYM AİS şifreni hatırlamasan bile tekrar kurabilir veya alternatif yollarla sisteme erişebilirsin. Güvenlik sorusu unutulursa fiziksel başvuru gerekiyor. E-Devlet ile giriş kullanışlı bir alternatif. Yoğunluk varsa mobil uygulama deneyebilir, çağrı merkezinden bilgi alabilirsin. Yeni şifren güçlü olsun. Başvuru merkezinde belge eksiksiz olsun. Destek saatlerinin dışına çıkmamaya dikkat et. Hadi Allah'a emanet ol.